Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda zerde yapıyorum. Malzemeler: yarım su bardağı pirinç, bir su bardağından biraz eksik şeker, altı bardak su, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı su, zerdeçal, limon kabuğu rendesi, yarım paket vanilin. Önce pirinci ıslatalım, ılık suyla ıslayalım ve on beş dakika beklesin. Pirinçleri tencereye alalım. Üzerine de altı su bardağı su dökelim ve ocağımıza koyalım. Pirinçler yumuşadıktan sonra üzerine şekeri ilave edelim. Ben bir su bardağından biraz eksik şeker kullandım. İsterseniz şeker miktarını artırabilirsiniz. Şekerini koyduktan sonra beş dakika daha kaynatalım. Üzerine yarım paket vanilin, çeyrek çay kaşığı zerdeçal ve de rendelemiş olduğumuz limon kabuğunu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra hemen nişastayı sulandıralım ve de nişastayı da ilave edelim. Bir çay bardağı suyla nişastayı sulandırdık ve hemen tenceremize ilave ediyoruz. yedi sekiz dakika karıştırarak kaynatalım. Evet arkadaşlar, nasıl kıvam aldığını görüyorsunuz. Zerde oldu artık, altını kapatalım ve kaselere dolduralım. Bu kıvam gayet iyi arkadaşlar. Çünkü soğuduğu zaman da biraz daha koyulaşacak. Zerde yaklaşık iki saat dinlendi. Artık süsleyip servis yapabiliriz.
Soğuyunca biraz daha koyulaştı. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an tam kıvamında oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı günler.